İnanılmaz bir mücadele izliyoruz. İki takım da kazanmak için ellerinden geleni ardına koymuyor. Top mavi takımdan dili arada. Kırmızı takıma yetişmek için bu hata sayıya çevirmek zorundalar. <laughs> Boşuna uğraşmayın. Yenilgiyi kabul edin artık. O hiç belli olmaz. <laughs> Şimdi görürsün. <laughs> Kapsu topu! Ama patron! Hemen dedim! Tamam patron. Şey, çık kız. Topu bana verirsen çok iyi olur. Canın yansın istemem. Öyle mi? Al bakalım. Ah! Oh, nasıl yakalayayım? Çok yüksekten attı. Beceriksiz! Sıska, o çocuğu engelleyemezsen yakarım seni. Tamam patron, sen hiç merak etme. Ben şimdi topu kapıp hemen sana atarım konuşmayı bırak da bak gebezen. Yaşasın. Maçın son dakikasına girilirken durum 34-34 berabere. Kırmızı takım öne geçmek için atak yapıyor. Bakalım kupayı hangi takım kazanacak? <laughs> Şişko, sıska. Şu çocuklara kimin patron olduğunu gösterelim hadi. <gülüyor> <gülüyor> tamam patron. Patron Şişko ve Sıska'nın özürlü numarası yapıp tekerlekli sandalyelerle basket oynadıklarına inanamıyorum. Sahtekarlığın bu kadarı da fazla. Evet çok sinir bozucu. Ama Emine Hanım bizi dinlemiyor bile. Şu an beklemekten başka çaremiz yok. Patron maçı kaybetse bile eminim kupayı çalmaya çalışır. İşte o zaman çok kızarım. Dilara'nın kupasını kimse çalamaz. Hadi Dilara! Şampiyon mavi takım! Hı -hı. Ee... <laughs> <laughs> ne güzel oyunmuş bu. Arada sırada oynamak lazım. <laughs> hey, Şişko, üç saniye koridorunda piknik yapma bakayım. <laughs> Sıska, iki numaralı taktik. Ribanto geç de pot altına pas indirelim. Hop! <laughs> Kırmızı takımın iki sayılık atışıyla Durum 36-34 oldu Artık maçın bitmesine saniyeler var Kırmızı takım iki sayı farklı önde Arkadaşlar bu son şansımız Bu sahte bizi yenmesine izin veremeyiz Kazanmak için tek şansımız üst sayılık bir atış yapmak Hazır mısınız? Hazırız Haziniz. Hadi dilara. Başardım. başardım mı? Üç sayılık sürede olmadan yaptım. Acaba basket olacak mı? Patron ve adamları altın kupayı kazanmak için hileyle maça katladılar. Planlarında başarıya ulaşıp ulaşamayacakları bu açın sonunda belli olacak. Peki işler bu hale nasıl geldi? Her şey o kadar hızlı gelişti ki nasıl olduğunu anlayamıyorum. İki gün önce laboratuvarımda önemli bir deney yapıyordum. İki gün içinde kendimi tekerlekli sandalyeye oturan patronla basket oynarken buldum. Hikaye şöyle başladı. Acaba katalizör olarak sodyum nitrat mı kullansam sodyum fosfat mı? Ne dersiniz doktor? Dilara, saf enerji fikrini sen buldun. Deneyi neredeyse tamamladın. Saf enerji, bunun ne kadar önemli bir buluş olduğunu biliyor musun? Evet doktor, saf enerji elde edebilirsek insanlığa büyük yardım olacak. Ben de bundan bahsediyorum Dilara. Deneyi bana bir şey sormadan kendin tamamlamalısın. Bu önemli buluş tamamen sana ait olmalı. Aslına bakarsanız nasıl yaptığımı tam olarak hatırlamıyorum. Birçok adımı içgüdülerime güvenerek attım. Yine de bana güvendiğiniz için teşekkür ederim doktor. Çok iyi gidiyorsun Dilara. Her şey hazır doktor. Deneyi başlatıyorum. Çardın Dilara, saf enerji ürettin. Yaşasın. <laughs> Neler oluyor burada? Çok önemli bir deney yapıyoruz Dozer. Yapıyoruz mu dedin? Kiminle? Doktor bana yardım ediyordu. Doktor mu? Dilara, bu deneylerin senin için önemli olduğunu biliyorum. Ama biraz da arkadaşlarınla zaman geçirsen iyi olur. Bütün gün odanda oturup ekrandaki görüntülerle arkadaşlık edemezsin. <laughs> Dilara. Bölmek istemem ama bir an önce saf enerjiden örnek almamız gerekiyor. Haklısınız doktor. Enerji kaybolmadan örnek almalıyız. Deneyi aynen tekrarlayabilir miyim bilemiyorum. Bu metal çubuğu saf enerji küresinin içine batıracağım. Böylece enerjinin bir kısmı metale geçecek. Alo, kimse beni dinlemiyor mu? Dilara sana söylüyorum. Bana dışarı çıkıp bir şeyler yapma sözü vermeden deneye devam edemezsin. Çekil Dozer, enerji küresi kaybolmak üzere. Gerçek enerji küresi bu işte. İki gün sonra bir basket turnuvası var. İzlemeye geleceğine söz verirsen çekilirim. Hah <laughs> izlemekmiş. Senin bir şeyden haberin yok. Arkadaşlarımla birlikte turnuvaya katılmayı düşünüyoruz. Harika. O zaman turnuvaya katılacağına söz ver. Tamam söz. Şimdi şu küre kaybolmadan çekil önümden. Senin basket oynadığını bilmiyordum Dilara. Bir iki hareket göstermeye ne dersin? Hop. Dözer, ne yaptın? Aa, ay. Aha, Dilara, deneyi tekrar yapabilir misin? Bilemiyorum doktor. <laughs> Dilara, turnuvaya katılacağına söz verdin, unutma. Dözer! <laughs> Patron, kapıda biri var. Seni görmek istiyor. Kimmiş o? Doktor muymuş, neymiş? Burada hasta yok. Gönder gitsin. Dur bakalım. Acele etme. Şişko, ne doktoruymuş bu adam? Bir öğren bakalım. <laughs> e, ben Deniz fizik doktoruyum. Ne doktoruysan doktorusun. Burada ne işin var? Konuşmak için 5 saniye veriyorum. Yoksa diş doktoruna ihtiyacın olacak. Diş doktoru. <laughs> Benim için vakit kıymetlidir. Size teklifim şu. Bir çocuğun evine girip basit bir basket topunu çalarak bana getirmenizi istiyorum. Ne? Basket topu mu? Evet. Yalnızca bir basket topu. Sizin için çocuk oyuncağı. Topu bana getirirseniz bu yüzük sizindir. He? Ver bakalım şunu. <laughs> Tamamdır doktor efendi. Adresi ver bakalım. Şişko! Sıska! Size bu akşam için eğlence çıktı. <laughs> <laughs> öğretmenim Hı, Ne var dozer Şey aklıma takılan bir şey vardı öğretmenim Nedir söyle bakalım Şey düşünüyordum da Düşünüyor muydu Çok ilginç <laughs> Düşünüyordum da yardımlaşmak çok önemlidir değil mi öğretmenim? Evet. Yüzyılın en büyük buluşunu yapmışsın Dozer. <gülüyor> <gülüyor> Doğru Dozer. Yardımlaşma çok önemli bir konu. Maalesef günümüzde kimse birbirine yeteri kadar yardım etmiyor. Örneğin şu anda sen bana soru sorarak bir şeyler öğrenmek istiyorsun. Ama arkadaşların sana hiç destek olmuyorlar. Ha? ha? Destek? Evet. Arkadaşların birbirine her zaman destek olması gerekir. Değil mi öğretmenim? Kesinlikle. Arkadaşların birbirine destek olması en büyük ödevlerimizden biridir. Yani bir arkadaşımızın desteğe ihtiyacı varsa aynı sizin verdiğiniz ev ödevleri gibi ona destek olmak da bir ödevdir. Aynen öyle Dozer. Sizin de böyle düşünmenize çok sevindim öğretmenim. Teneffüste müdür beye gidip yarınki basket maçına gitmemize izin verdiğinizi söyleyeceğim. Ha? ha? Şey Dozer Galiba yanlış anladın. Ben maça gitmenize izin veriyorum demedim. Ama öğretmenim, yarın müdür beyin kızı Dilara'nın basket maçı var. Dilara'nın bizim desteğimize ihtiyacı var. Az önce söyledikleriniz doğruysa, onu yalnız bırakmamız hiç doğru olmaz. Ee, şey, ben izin verdiğiniz için teşekkür ederim öğretmenim. Peki. Madem öyle yarın maça hep beraber gideceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Şişko, Suska, içeri girdiniz mi? Tamam. <laughs> Patron, Angarya işleri yine bize yükledi. Topu biz çalalım, hediyeyi o alsın. Yüzüğe bir kere bakmak istedim, o da bile izin vermedi. Ağzını kapat da biraz kolların çalışsın. çocuk uyanmadan şu topu alıp gidelim buradan. Sıska! Ses versene! Girdiniz mi içeri diyorum. Merak etme patron, girmek üzereyiz. İçeriye! <laughs> Ay! mi? Ee, bulamadım. İyi becerdin ki zaten. Hadi aramaya devam et. Patron orada mısın? Tamam. Niye bu kadar geç kaldınız? Hız mı topu? Tamam. Top burada yok patron. Tamam. Hı, sizi gidi beceriksizler. Bir topu bile çalamıyorsunuz. Hmm, top çocuğun odasında değil. Üşündü, üşündü. Aa buldum. Basket turnuvası. He, ne turnuvası? Top Dilara'da olmalı. Bugün basket turnuvasına katılacak. Patron, yüzüğe ek olarak bir de altın kupa kazanmak ister misin? <laughs> Doktorun tavsiyesine uymamak olmaz. Çişko, Sıska hemen aşağı gelin. Spor yapmaya gidiyoruz. <laughs> anı. çocukların buraya gelerek Dilara'yı desteklemelerine izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Rica ederim Müdür Bey. Asıl Dozer'e teşekkür edin. Konuyu sınıfta açarak benden izin isteyen oydu. <laughs> Anlaşılan Dozer ve arkadaşları başkalarına yardım etmekten çok mutlu oluyorlarmış. Ha? Ben de dün akşam. Düşündüm taşındım. Onları çok mutlu edecek bir program hazırladım. Ne? Nasıl bir program öğretmenim? Yarın okulumuzun bahçe görevlilerine yardımla başlayabilirsiniz. Bahçedeki yaprakların temizlenmesi lazım. Daha sonra küçük sınıfların ödevlerine yardım edilmesi, derslerden sonra okulun önündeki yoldan karşıdan karşıya geçenlere eşlik edilmesi ve kantin görevlisi arkadaşınız için yiyecek kutularının taşınması işleri var. Ne? <laughs> Bu kadar eğlence size yeter, değil mi çocuklar? Ama hep eğlenmek de olmaz. O yüzden akşam için fazladan ödeme vereceğim. Ne de olsa bugün derslerden geri kaldık, değil mi? Dozel. Ne dersiniz müdür bey? İyi düşünmüş mü? Efendim. Ah evet. Çok iyi düşünmüşsünüz enin hanım. Maç saati geldi. Nerede kaldı bu çocuklar? Şimdiye kadar sahaya çıkmış olmaları gerekirdi. Aslı, Selim hazır mısınız arkadaşlar? <laughs> Hazırız. Hazırız. Maça çıkmadan önce size ciddi bir şey sormak istiyorum. Sor Dilara. Uzun süredir basketbol oynuyoruz. Birlikte neşeli günler geçirdik. Oyun oynarken çok mutlu anlarımız oldu. Bunun için size teşekkür etmek istiyorum. Biz de çok eğlendik Dilara. Esas biz teşekkür ederiz. Peki bu mutluluğumuzu başkalarıyla paylaşmak ister misiniz? İsteriz tabii. Teklifim şu arkadaşlar. Basketbol oynamak isteyen ama topları olmadığı için oynayamayan birçok arkadaşımız var. Eğer kazanırsak altın kupa karşılığında birçok top alıp onlara hediye etmeye ne dersiniz? Olur Dilara. Harika olur. Hadi o zaman sahaya çıkıp elimizden gelenin en iyisini yapalım. Hayırlısınız ufaklıklar. Aceleniz mi var? Bizi davet etmeyecek misiniz? Yaşasın. Misafir geldik. Şişko. Sıska. Şu ufaklıkları bağlayın bakalım. Biz oyundayken rahatsız etmesinler. Emredersin <laughs> patron. Öyle üzgün üzgün durmayın göre fazla spor yapmak sağlığa zararlıymış. <laughs> bakın geliyorlar. Yaşasın Dilara. Ne? Çocuklar şu kırmızı takımın oyuncularına bakın. Size de tanıdık gelmedi mi? Evet. Bunlar patron ve adamlarına benziyor. Arkadaşımıza destek olacağız dediniz. Şimdi de kendi aranızda konuşuyorsunuz. Hadi desteklesenize arkadaşınızı. Ee, şey, e, tabi. Dilara! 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 İşte olaylar aynen böyle gelişti. Oyun boyunca patronun kupanın peşinde olduğunu düşündük. Deney sırasında saf enerjinin topa geçtiğini, bu yüzden patronun topu istediğini bilmiyordu. Şimdi her şey bu atışa bağlı

Hemen şu kupayı çalın da türelim buradan. Ne, nereye gidiyorsunuz? Top, topu alın. Şunlara bakın, galiba kupayı çalacaklar. Şimdi gösteririm ben onlara. Dilara'nın kupasını kimse çalamaz. Olamaz. Teşekkür etmek istiyorum. Asıl biz teşekkür ederiz. Acele etmeyin arkadaşlar. Herkese yetecek kadar var. Enine Hanım'ın eski verdiği görevler yerini toplatma işini üstlenmemiz çok iyi oldu. Evet, bence de. Dilara'nın kazandığı ödülle bu topları alması çok güzel oldu. Sima, dozer nerede? Neden bize yardım etmiyor? Onun ödevi başka. <laughs> evet dozer. Şimdi elindeki sıvıyı kaba ekle. Yalnız tam 63 damla ekleyeceksin. Dikkat et, 64 damla eklersen patlayabilir. 국민 안